Merhaba. Bugün size özellikle ön planda penis kanseri ile ilgili bir bilgi vereceğim. Fakat penisteki tüm lezyonlardan da birazcık bahsedelim. Penis kanseri bizim ürolojik, yani bizim ürolojideki en az gördüğümüz, hatta bir sürü hekimin hayatı boyunca hiç görmediği bir kanser türüdür. Çünkü bu peniste kanser görmeniz için işte çok düşkünlük, mesela AIDS, H I V'in çok bol olduğu memleketlerde yaşamak gerekir. İşte H P V'nin çok uzun süre yaşamış, üstünde bazı viral hastalıkları çok tutmuşsun. Bazı hastalıklarla beraber de irritasyon çok olmuş ve buna rağmen doktora gitmemişsin. Üstünde bu kadar irritasyonla beklerken penis kanserine dönüştürme ihtimali fazla. Fakat bizim gibi ülkelerde AIDS'in, H I V'in az olduğu, biraz daha sağlık sisteminin yeterli, her yerde doktora ulaşabilen bir durumda olduğu için ve ucuz sağlık sistemi olduğu için hekimlere hemen ulaşması kolay. Bazı lezyonları önden görünmesi kolay ve H I V ile AIDS gibi işte bazı sarkomların, bazı hastalıkların, bazı kanser türlerinin az olmasından dolayı bizim memleketimizde çok az görülür. O yüzden her gördüğünüz lezyonda hemen penis kanseriyim diye panik yapmanıza gerek yok. Fakat milli piyango da size vurmasın diye tabii ki doktora gelin. Şüphelendiğiniz bir lezyonda mutlaka küçücük bir sivilceye bile gelmen gerekiyor. Çünkü o H P V mi, H S V mi, C M V mi, E B V mi, yani hangi virüs olacağını veya hangi virüsün yaratacağı bir hastalık, bir etken olacağını bilemezsin. Penis üzerinde sihir olabilir, uçuk olabilir, bazı sünnet derisindeki bazı hatalardan dolayı anlayamayacağın kabarıklıklar olabilir ki en kolay şey budur. Hiçbir şey yapmayız. Bazen bazı derileri açarız burada. Sünnet, sünnet derisinde deride ciltte ne çıkabiliyorsa burada da liken denen bir hastalık çıkabilir. O daha çok dermatolojiyi ilgilendirir. Fakat yani ciltte ne çıkabiliyorsa burada da bu çıkabilir. Uyuz bile olabilirsin. Yani uyuzun buradaki görüntüleri bile görebiliriz. O yüzden üroloji doktoruna gelmen önemli. Birkaç küçük lezyon bile görsen bu bize bir şeyin habercisidir. Fakat hemen penis kanseri demeyiz. Penis kanseri olma ihtimalin çok az. Fakat yine de değişik bir lezyon, hiç görmediğin, hiç anlayamayacağın bir durumda. Önceden H P V'sindir. Yine H P V çıkmıştır. Panik yapma ama hiç anlayamadığın bir yerde mutlaka bize gelmelisin.